Değerli dinleyicilerim, bugün sizlere şiir okumayacağım. Önemli gördüğüm küçük bir anekdot paylaşacağım. İnşallah beğenirsiniz. Değerli dostlar, genelde eski gemiciler iyi bilir. Eskiden gemilerdeki fareleri yok etmek için uygulanan bir İngiliz metodu vardır. Şöyledir. Bir fareyi canlı olarak yakalar bu İngilizler. Onu boş bir tenekeye koyarlar. O yakaladıkları fareyi günlerce aç bırakırlar. Sonra bir gün yakaladıkları küçük bir fareyi bu farenin yanına koyarlar. Aç olan fare yeni gelen bu fareyi aç olduğu için yer. Sonra bu sirkülasyonu sürekli devam ettirirler. Fareyi aç bırakırlar, yanına bir fare koyarlar. Fare onu yer. Fareyi aç bırakırlar, yanına bir fare koyarlar. O fare onu yer. Sonrasında ne elde ederler? Yam yam bir fare. Hem de nasıl semirmiş, kuvvetlenmiş, güçlü bir fare elde ederler. Sonra bu güçlü fareyi geminin içine salarlar. Şimdi ortada tebdili kıyafet gezen güçlü, kuvvetli, yamyam bir fare vardır. Bu fare rahatlıkla diğer farelerin yanına da girebiliyor fare olduğu için ve istediğini yakalayıp yiyor arkadaşlar. Böylece gemi ne yapıyor? Farelerden temizleniyor. Peki şair burada ne demek istemiş diyeceksiniz. Ne anlatmak istedin hocam? Bir nesli böyle yok etmek istediler değerli dostlar. Uygulanan bu metot aynı şekilde içimize yamyam fareler sokularak bizim bütün imanımıza, itikadımıza, kişiliğimize ve kimliğimize zarar vermeye çalıştılar. Bizler bu saydıklarımı muhafaza ve müdafaa etmek zorundayız. Çok değer verdiğim bir sözle bitireceğim. Kartalı vuran kendi tüyünden yapılmış oktur. Selamlar, hürmetler.